Arkadaşlar böyle bir toz çıkmasını ben de istemezdim ama iki bin dokuzdan beri içi açılmamış bir iMac'in içini açtım. Çıkan toza bakın arkadaşlar, kafayı yiyeceğim.
Kardeşim şu köşedeki tişörtü verebilir misin? Oh. Oh.
Bitmediniz ama.
Şey, kulaklık.
Ha tabii.
Aral Basal, İnsan Osuruk sesi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Canan
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Aga ne yapıyorsun burada ya?
İyi kardeşim, ne yapayım? Ee, bir ayıptır söylemesi hatun vardı, onun evinden çıkıyorum şimdi.
Adı ne?
Adı neydi bir dakika, hangisiydi o? Ee, Ayşe'ydi sanırım. sanırım.
Ayşe mi?
Evet.
Nerede oturuyor?
Kanka B blok yirminci kat ama. Niye?
Daire?
Daire kaç? seksen dokuz.
Seni s**erim buraya gel. Benim sevgilim lan o.
Arkadaşlar Miami Beach'e geldim. Hop ne oluyor lan? Vay.
Pardon, bakar mısınız?
Buyur kardeşim.
Ya ben burada en güzel yemeği nerede yerim ya?
Vallahi hiç bilmiyorum kardeşim. Ben buranın yerlisiyim.
Hadi biraz yürüyüş yapalım.
Olur yapalım. Hava da çok güzel ha. Lan ayak izleri çıkıyor amına koyayım.
Kanka sen de burada yatarsın değil mi?
Yatarım kanka.
Ya, tamam sıkıntı yok, ben bir gidip geliyorum. Tamam. Ulan dur bir şey söylemeyi unuttum ya. Kanka.
Hey! Kapa şu müziğin sesini. Bu niye oğlum bu kadar çok ses açıyorsun? İn lan aşağı. İn. İn. Buyur kardeşim. Ne oldu? Pardon ya, ben seni inmezsin zannettim de. Kusura bak.
Ya ne oluyor abi yani bir... Lan olay yok mu amına koyayım ya? Bir olay yok mu dostum?
Al kanka.
Kanka tabağı satsana.
Al amına koy.
Kanka ruju versene.
Al kanka.
Kanka işte sen de olursa.
Sus artık. Sus.
Sus. Birader karnım acıktı da birazcık ekmek.
Çıkarıyor.
Tak.
Allah.
Çevir. Tamam camları.
U S B driver mode.
Ne oldu abi?
Ay bu arkadan.
Yemin ediyorum biz yapmadık.
Kanka ya bileğim çok acıyor.
Kanka bakayım neyin var ya. Allah Allah. Kanka iyileşirsin ya sen.
Orospu çocuğu.
Oğlum böyle apartman mı olur lan? Asansör de çalışmıyor. Dört kat çıktım, apartmanı tavaf ettim anasını satayım.
Oldu kardeşim, niye kaçıyorsun?
Abi şurada kız mevzusu çıktı da otuz kırk kişi geliyorlar ya. Senin adamların.
Bu şimdi kendine böyle açık açık kıyafetlere bakıyor. Bunları da böyle tutuşturdu benim elime. Dışarıda giyebileceğini zannediyor. Değil mi? Tabii efendim.
Buradan bu köprüyü yapan mühendise sesleniyorum. Bir amına koyduğum o çocuğu. Anayın bir şoförle ilişkisi oldu da tüm şoför esnafından bu köprüyü yaparak mı intikamını aldı?
Ne kadar istiyorsun?
Hangi para birimi? Dolar mı?
Ne kadar istiyorsun? Beş, dört, üç, iki.
Tamam tamam tamam. Anneni s**.
Baba yap şu akımı be. Lan tamam lan, bir sıfır öndeyiz, ne istersen yapacağım. Alkol, eve geç gelmek, gece hayatı, sigara. Bunlar var ya, futbolcunun hayatını bitiren şeyler oğlum. Futbolcu bunları kullanmayacak. Baba futbolcuya göre değil, bana göre değerlendireceğim. Baba hadi. Senin ben akımını da TikTok'unu da s**.
Birader o şeker değil oğlum. Zıp zıp top.
Aa, hakikaten topmuş lan.
Allah cezanı.
Allah.
Başkanım ne baba?
Arkadaşlar bu benim Almancı kuzenim. Kendisi ta Almanya'dan buraya kız bulmaya gelmiş.
Oğlum
Ulan oradaki Helgalara ne oldu amına koyayım? Buradaki Rojdalara düştünüz. Pezevenkler.